Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle bir bölümümüze daha karşınızdayız arkadaşlar. Mine Imator bölümümüze devam ediyoruz derslerine. Birinci olarak shader açalım. Şu Resource Patch for Labor Project açalım. Buradan tempomuzu kısaltalım arkadaşlar. Şimdi video koydum ben bunun. Video deneme 1 2 3. Şunu şu şekil olsun arkadaşlar. Mesela şuradan ayı falan ayarlayabiliriz. Gece gece olsun arkadaşlar. Şu şekil olsun. Rotasyon şu şekil olsun. Arkadaşlar, şimdi kamera getirelim arkadaşlar bir tane. Hadi getirmeyelim mi bilmiyorum. Lamba getirelim. Point light. Vay, bak lamba da varmış. Bak lamba. Gearcraft'ta. Bak şu lamba. Oluştur şu lambayı. Öyle şu şekilde lamba getirelim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde lamba getirdik. Hop şu şekil.
Işık veriyor mu?
Evet.
Gece yapar mısın bana?
Bir dakika sen yap yanlardan. Şimdi arkadaşlar şuradan bomba da getirebilirsiniz. Default spawn, font, grass. Videoda gözükmeyebilir ama arkadaşlar illaki bir şekilde gözüküyor. Snow, snow. Bir dakika, snow ne? Tamam, böyle arkadaşlar. Animasyon şu şekilde biraz arkadaşlar. Bir tane şey oluşturayım. Mesela ne skin oluşturayım? Mehmet. Mesela Mehmet yazdım. Bir tane skin çıkar herhalde, bilmiyorum. Kafadan yazıyorum arkadaşlar.
Allah. Arkadaşlar hemen benim skin'i görmüş de.
Hayır, başka çıktı. Superman.
Bana yazar mısın?
Bak gel bir bak. Bu değil, daha değişik bir skin. Senin skin değil. Baksana şu güzelim skin'e.
Hani nasıl yazdın?
Vay be, güzel bir skin. Arkadaşlar ben Mehmet yazdım ya. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yazdım. Mesela bir tane Mehmet oluşturdum. Mehmet şu şekilde bir tane skeleton oluşturuyorum mesela. Allah ya senin ne yapmasın. Şöyle şu şekil skeletonumuzu silebiliyoruz arkadaşlar. Mesela skin of Minecraft.
Sen Mehmet yazmışsın bak. Bu çıktı.
Mehmet değil. Mehmet.
Ben de
Şimdi neyi sileceğiz? Abi skin of Mehmet. Abi he, iskelete döndü be. He, şurada da Steve de döndü ama ya. Öf, çok sinir bir şey. Şu arkadaşlar şu şekil yapıyoruz. Şu şekil şöyle geliyor. Humanımız da Allah ne film çekiyor. Arkadaşlar şu sinirim bozuldu şeye. Lose olduk. Arkadaşlar şu şekilde bir tane de human.
evet film çektim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şu şekilde yaptık ya. Şu şekil kandırabilirsiniz. Mesela bakın bir tane grass logic alın. Arkadaşlar grass logic alın. Şu şekil şuraya getirin. Mesela arkadaşlar şu şekilde buraya getirin. Bunu içine alın grass logic'u. Bu burada bir kutu gibi gözükecek arkadaşlar. Şimdi mesela bir 10'da skeleton ona yaklaşsın. Bunu yürütme animasyonunu illa size göstereceğim arkadaşlar bir şekil. Şimdi buradan şuraya kadar yürüyor arkadaşlar.
Süre nasıl yapılıyor?
Dur Hamza, yapacağım. 15'te de arkadaşlar Human azıcık yaklaşıp şu şekilde yaklaşıp Human yaklaştım.
Yaptı.
20'de şöyle yapsın. Ve şöyle yapsın. Şimdi arkadaşlar şu şekilde oldu. Bir dakika ya, çok şey oldu.
Şimdi tekrar ayağını ayarlayacağız. Geri ayarlayacağız. Şurada kaldıracak herhalde. Bakalım. Arkadaşlar şu şekilde izliyorum. Şu şekilde yapıyor arkadaşlar. Sonra 25'te de ayağını dombili dombili baykuş yapıyor. Ne yapıyor? Şu şekil dumanımızı da azıcık aşağı indirelim. Yere batırıyor. Böyle izleyelim. Şu şekilde geliyor. Ayağını kaldırıyor. Ayağını öyle yapıyor işte arkadaşlar. Sonra geliyor. Yere bir çakıyor ayağını. Sonra 30'da da humancığımız kalkıyor yani şu şekilde kalkıyor ve ayağını da artık düzeltiyor bence. Yeter bu kadar. Ayağını kalsın. Geliyor arkadaşlar. Düzeltiyor. Sonra buradan da kutu birden bir kalkıyor. Sonra bakın şimdi birden kalkmıyor. Dur. Geliyor. Aa dur bakın şimdi burada kaldırmayın. Burada indirin. Burada kalkmıyor. Evet, burada da kaldırmayın. İndirin. Burada da kaldırmayın, indirin.
Arkadaşlar ben de film çekiyorum.
<laughs> Çekmiyoruz.
Hayır. Yani animasyonda.
Sonra geliyor arkadaşlar.
Bandicamdan çekmiyorum tabii.
Ses çıkarma. Sonra elini şöyle yapıp bir çakıyor.
İzleyeceğim.
Elini böyle yaptı ama bu eli tekrar düzeltmek var. Şu şekil böyle düzeltip geri ittirmek var. Şimdi izleyelim. Mesela geliyor adamımız. Hı? Bir batırıyor ayağını. Kalkıyor, geliyor. Arkadaşlar şöyle elini kaldırıyor. Elini 40'ta da vursun mu? Nasıl bir şey olsun? Bir dakika ya, ne yaptım ben abi? Ben kafasını işaretledim, nereden bileyim. Şu şekil getirin. Çaktırın. Sonra da arkadaşlar 45'te de artık 40'ta da ya da kutumuz gelsin. Üp. Arkadaşlar kutumuz gelsin. Gelsin işte şu iskelete. İskelete gelsin arkadaşlar. Sonra burada bir videoyu bitirelim bakalım. Şu an nasıl oldu? Bir deneyelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar başlattım ben. Şöyle geliyor.
Animasyon çekmeyi çok seviyorum. Kaydet.
Dur. Ayağını yere vuruyor. Şuna tıkla bir.
Şöyle tam.
Şuna. Geliyor.
Save yaptım.
Skeletona fırlatıyor. Save mi dedin?
Tam öğrendim.
Dur arkadaşlar. Ne? İnternet ayarlayayım.
Ha.
Evet, sonra arkadaşlar
Süper oldu.
artık skeleton bence ben yaptım.
Oo, ben size yapacağım.
Skeletonumuzun ölümü geliyor yani. Ne yapalım? İzleyeceğim değil mi birazdan?
İzleyeceğim. Hala öyle bakacağım.
Evet, şimdi akşam.
Benim animasyonlarım.
Burada düşüyorsa skeleton mesela bir deneme yapalım. Skeleton geliyor, yaklaşıyor.
Ay çok komik.
Adam ayağını böyle geliyor. Hayır, adam skeletona vurmayacak.
Çok.
Skeleton burada kalkma. Skeleton burada da kalkma. Skeleton burada da kalkma. Skeleton. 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 Bir kutu ona çarpıyor. Bir dakika, oldu mu ya? Tam anlamadım da ben. Şimdi bakın. İzleyelim. Geliyor. Adam ayağını yere vuruyor. Vur vur! Kutuyu kaldırıyor yerden. Elinle yumrukla bir çakıyor kutuya. Bir çarpıyor ona.
Düşecek ama işte.
Sonra 45'te de artık kutumuz yere düşüyor. Peki. Nasıl oldu? Bir şuradan başlat.
Heh.
Yere düşüyor. Ve arkadaşlar 50'de de adamcığımız elini artık indirsin mi? İndirsin ya, değil mi? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. İndirsin.
Merdiven var mıydı?
Tamam, şimdi bak full izle.
Merdiven bulmuş muyduk?
Yok, bulamamıştık. Buluruz ya. Çok kolay. Başlattım. Hemen oraya bak.
Hemen arkadaşlar, Steve'ler güçlüdür.
Çıkarım. Hemen bak kutu koydum yerin altına. Buradan aldım. En altta indirdim.
Filmde mi?
Evet. Ha, filmde değil. Geliyor, yumruğunu şişiriyor.
Durdurdun mu?
Evet.
Filmde mi şu an?
Evet, filmde çektim ya. Hemen kutuyu bir eline.
Bu film durdurdun mu?
Ha, durdurmadım. Evet arkadaşlar. Birinci animasyonumuz bu kadar. Şimdi bunu böyle yapıp şöyle geçebilirim.
Merdivenden tırmanış yazacağım.
Şöyle yapıp buradan buna hemen internet yapayım. Siz istediğiniz yapın. Masaüstü deyip kaydet diyelim. Arkadaşlar ben bunu kaydedildiğinde videoya geri dönerim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Kaydedildi hemen. Hop başlıyoruz. Hop geliyoruz. Bu animasyonu da asacağım arkadaşlar hemen. Geliyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Yapıyoruz. Geliyoruz. Ona batıyor. Geliyor. Geliyor. Elini indiriyor. Arkadaşlar bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun devamı gelecek arkadaşlar.
Bak. Şimdi ev yaptım bak.
Böyle daha çok 3'de falan gelecek.
Bak ve bakar mısın?
Bay bay arkadaşlar.